Aa Ege, sen bebek mi oldun? İnanmıyorum. Ege oyuncak bebek olmuş. Ablası da onu bebek arabasında gezdiriyor. Nereye götürüyorsun onu?
Sonra yemek yemek istiyor. Evet, sen bir yere kullan.
Öyle mi?
Kampı.
Oo Ege, sen ne kadar küçük bir bebek olmuşsun böyle. Bebek arabasının içine sığmışsın Ege. Ne kadar küçük bir bebeksin. Ne var o çantanın içinde? Adası o çantanın içinde ne var çok merak ettik. Ne o? Aa, bebeğe peynir mi yedireceksin? Arkadaşlar Ada bebeğe peynir ama bebek istemiyor.
Çok sağlıklı.
Ama başka bir şey getir, bebek istemiyor. Bebek neden, sen sevmiyor musun peyniri? Ege sen peyniri sevmiyor musun Ege bebek? Sevmiyorum de. Sevmiyorum de. Aa.
Getirdim.
Ne getirdin?
Hey.
O ne? Adasu bu sefer ne getirdin bize? Bebeğe? Arkadaşlar bebeğin en sevdiği peyniri getirmiş.
En sevdiği peynir.
Ver bakalım. Aa, onu da istemiyor. Gene bulamadın Adasu. Bebek sen ne yemek istiyorsun? Söylesene bize, biz de onu getirelim. O ne? O ne? O nasıl bir oyuncak öyle? Sen onu mu yiyeceksin? Aa, ondan karın doymaz ki bebek. Bana bak bakayım. Senin adın ne bebek?
Getirdim.
Ne getirdin Adasu?
Yumurtayla.
Oo, yumurtayla zeytin getirmiş bebeğe.
Ama bunlar çok sağlıklı.
Adasu. Ama bebekler de yumurta ve zeytin yemez ki. Aa, yedi. İnanmıyorum, bu nasıl bir bebek böyle yumurtayı attı ağzına hemen. Hey, sen nasıl bir bebeksin böyle, koca bebek? İnanmıyorum, zeytini de yiyor. Keşke bütün bebekler senin gibi olsa böyle. He? Hadi biraz gezdir bakalım bu bebeği, hava alsın. Tur at bakalım, tur attır.
Gene ben gene yemek getireyim. Ama bir şey, şey getireyim.
Ne getirdin? Aa, bebeğin kedisi de var. Sen ne kadar şanslı bir bebeksin böyle. Aa, bebek yemiyor zeytinini. Aa, bu bebeğe ne oldu böyle? Aa, toka taktılar bebeğe. Ama bu kız tokası. Hey bebek, ne yapıyorsun? Aa, burada bir de bebeğin elinde oyuncağı var.
Bak.
O ne?
Yumurta en sevdiği.
Aa, bebeği atma. Hey, bebeği niye attın?
Yemek.
Bu bebek de çok tatlıymış. Bu nasıl bir bebek? Aa, bebeğin elini yüzünü ne yapmışsın?
Hayır, hayır.
Bebek kaçma.
Küçük bebekler gitme.
Nereye gidiyorsun? Bak bu bebeği yere attın, ağlıyor. Gördün mü?
Ben ona
Al bebeği. Ha, kediyi aldı, bebeği almadı bu.
Nereye gidiyorsunuz?
Oyun parkına.
Çok merak ediyorum. Nereye gidiyorsunuz?
Oyun parkına geldik.
Oo, burası sizin oyun parkınız mı? Hey bebek, bebek canlandı. Bu nasıl bebek ya? Koşuyor bu. Sen nasıl bir bebeksin böyle?
Süremiz bitti, hadi gidelim. Süremiz bitti.
Öyle mi? Nereye gidiyorsunuz?
Ay eve.
Oyun parkındaki süreniz mi bitti? Al bebeği götür o zaman, hadi uyusun biraz. Hadi bakalım. Hadi güle güle. Gidin evinize.